Orta Doğu, on yıllardır süregelen derin bir gerilimin pençesinde. Bu gerilimin merkezinde ise iki bölgesel güç duruyor: İsrail ve İran. Bugün bu iki ülkenin doğrudan bir savaşa sürüklenme potansiyeli, bölgenin ve dünyanın geleceği için en büyük tehditlerden biri olarak görülüyor. Her şey bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi ile başladı. Bu devrim, bölgenin jeopolitik haritasını kökten değiştirdi. İran'ın yeni yönetimi, Batı yanlısı Şah rejimini yıkarak farklı bir yol izlemeye karar verdi. Devrimden önce İsrail ve İran arasında diplomatik ilişkiler vardı. Hatta belirli alanlarda işbirliği bile yapılıyordu. Ancak devrim sonrası İran, İsrail'i Siyonist rejim olarak tanımlayarak ilişkileri tamamen kopardı. İki ülke kısa sürede birbirini bölgedeki en büyük tehdit olarak görmeye başladı. Bu algı karşılıklı güvensizlik ve düşmanlık üzerine inşa edildi. İsrail için İran'ın nükleer programı varoluşsal bir tehdit anlamına geliyordu. İran ise İsrail'i Filistin topraklarını işgal eden bir rejim olarak görüyordu. İsrail'in Filistinlilere yönelik politikaları İran'ın düşmanlığının temel nedenlerinden biri haline geldi. Bu karşılıklı düşmanlık doğrudan çatışma yerine vekil savaşlar aracılığıyla kendini gösterdi. Suriye, Lübnan ve Gazze gibi bölgeler bu vekil savaşların ana cepheleri oldu. İran, Hizbullah ve Hamas gibi grupları destekleyerek İsrail'e karşı dolaylı bir mücadele yürüttü. İsrail ise bu gruplara ve İran'ın bölgedeki askeri varlığına karşı operasyonlar düzenledi. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana bu vekiller üzerinden onlarca kez karşı karşıya geldiler. Gerilim sürekli yüksek seyretti. Ancak tüm bu yıllar boyunca İsrail ve İran orduları doğrudan birbirlerine saldırmadı. Bu, bölgedeki kırılgan dengenin bir parçasıydı. Takvimler iki bin otuz yılını gösterdiğinde bu kırılgan denge nihayet bozuldu. Yıllardır süren gerilim beklenmedik bir hızla tırmandı. Tetikleyici olay, İran'ın nükleer programındaki kritik bir gelişmeydi. İran, uranyum zenginleştirme faaliyetlerini hızlandırmıştı. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı raporları, İran'ın uranyumu nükleer silah yapımında kullanılabilecek yüzde doksan saflığa ulaştırdığını doğruladı. Bu haber bölgede şok etkisi yarattı. İsrail istihbaratı bu durumu kırmızı çizginin geçilmesi olarak yorumladı. İran'ın nükleer silaha çok yaklaştığına inanılıyordu. İsrail, kendi güvenliği için acil harekete geçme kararı aldı. İlk hamle İsrail'den geldi. Sabaha karşı saat sıfır dört otuzda İsrail Hava Kuvvetleri geniş çaplı bir saldırı başlattı. Bu saldırı yıllardır konuşulan ancak gerçekleşmeyen bir senaryoydu.
İsrail jetleri İran'ın en önemli nükleer tesislerini hedef aldı. Natanz ve Fordow'daki yeraltı tesisleri eş zamanlı ve yoğun bombardımana maruz kaldı. Saldırının amacı İran'ın nükleer kapasitesini tamamen yok etmekti. İran'ın tepkisi gecikmedi ve çok sert oldu. Saatler içinde İran Devrim Muhafızları, balistik füze birlikleri harekete geçti. Hedeflerinde İsrail'in büyük şehirleri vardı. Tel Aviv ve Hayfa'ya doğru yüzlerce füze fırlatıldı. İran, İsrail'in saldırısına doğrudan ve misliyle karşılık veriyordu. Bu an, vekil savaşların sona erdiği ve doğrudan savaşın başladığı andı. Yıllardır süren gölge savaş açık bir çatışmaya dönüşmüştü. Bölge daha önce hiç tanık olmadığı bir gerilimin içine çekiliyordu. Artık geri dönüş çok zordu. İsrail ve İran arasındaki doğrudan savaş beklenen domino etkisini yarattı. Çatışma hızla bölgesel bir yangına dönüştü. Komşu ülkeler savaşın gölgesinde kaldı. Suriye, Lübnan, Irak ve Körfez ülkeleri kendilerini bir anda savaşın ortasında buldular. Hava sahaları kapandı, sınırlar hareketlendi. Bölgenin istikrarı tamamen çöktü. İran destekli Hizbullah, Lübnan'ın kuzeyinden İsrail'e yoğun roket ve füze saldırıları başlattı. İsrail ordusu kuzey cephesinde de büyük bir çatışmanın içine çekildi. Gazze'deki gruplar da savaşa dahil oldu. Amerika Birleşik Devletleri müttefiki İsrail'in yanında yer aldı. A B D donanması Basra Körfezi'ndeki İran hedeflerini vurmaya başladı. Bölgedeki Amerikan üsleri de İran'ın misilleme saldırılarına maruz kaldı. Diğer küresel güçler durumu endişeyle izliyordu. Rusya ve Çin diplomatik dengeyi korumaya çalıştı. Ancak tansiyon o kadar yüksekti ki diplomatik çabalar yetersiz kalıyordu. Savaşın küresel ekonomik etkileri yıkıcı oldu. Özellikle enerji piyasaları alt üst oldu. Orta Doğu'dan yapılan petrol sevkiyatı durma noktasına geldi. Petrol fiyatları hızla tavan yaptı. Varil fiyatı üç yüz doları aştı. Bu durum dünya genelinde ekonomik krizi tetikledi. Enflasyon fırladı, resesyon endişeleri arttı. Avrupa ülkeleri enerji krizi ve artan güvenlik tehditleri nedeniyle sokağa çıkma yasakları ilan etmek zorunda kaldı. Küresel tedarik zincirleri tamamen koptu. Türkiye, bölgedeki en önemli aktörlerden biri olarak kritik bir rol üstlendi. Sınır güvenliğini en üst düzeye çıkardı, olası bir mülteci akınına karşı önlemler alındı. Ankara aynı zamanda çatışmayı durdurmak için yoğun bir diplomatik çaba içine girdi. Taraflar arasında arabulucu rolü üstlenmeye çalıştı. Ancak savaşın şiddeti bu çabaları zorlaştırıyordu. Uluslararası toplum yaşanan felaket karşısında şaşkındı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi acil olarak toplandı. Dünya liderleri durumu görüşmek üzere peş peşe zirveler düzenledi. B M Güvenlik Konseyi taraflara derhal ateşkes çağrısı yaptı. Ancak savaşan taraflar geri adım atmaya niyetli değildi. Her iki ülke de birbirini tamamen etkisiz hale getirmekte kararlı görünüyordu.
Çatışma hızla büyüme potansiyeli taşıyordu. Bölgedeki diğer ülkelerin de savaşa dahil olma riski artıyordu. Dünya büyük bir bölgesel savaşın eşiğine gelmişti. En büyük endişe ise nükleer felaket potansiyeliydi. İran'ın nükleer tesislerinin vurulması ve İsrail'in nükleer silahlara sahip olduğu iddiaları nükleer bir tırmanma riskini ortaya çıkardı. Dünya, nükleer savaş tehdidiyle karşı karşıyaydı. Bu senaryo sadece bir kurgu olabilir. Ancak bize önemli bir mesaj veriyor. Tarihten ders alınmazsa geçmişteki hatalar tekrarlanır. Ve bu kez sonuçlar çok daha yıkıcı olabilir. Orta Doğu'daki gerilim yıllardır biriken bir enerji gibi. Eğer bu enerji kontrollü bir şekilde boşaltılmazsa patlaması kaçınılmaz hale gelir. Ve bu patlama tarihin kendini daha yıkıcı bir şekilde tekrar etmesi anlamına gelir. İsrail ve İran arasındaki olası bir savaş sadece bu iki ülkenin meselesi değildir. Bölgedeki tüm ülkeleri etkiler, küresel ekonomiyi sarsar ve tüm dünyayı etkileyebilecek büyük bir krize dönüşme potansiyeli taşır. Bu nedenle gerilimi azaltmak, diplomatik yolları zorlamak ve barışçıl çözümler bulmak hayati önem taşımaktadır. Aksi takdirde bu senaryo korkunç bir gerçeğe dönüşebilir ve o zaman kaybeden tüm dünya olur.